Pedal böyle.
Şöyle.
Arasında
Çantada kucaklamış o geliyor.
en son kaputların üstünde tespihler aç.
Kardeşim biz kırmızı şortla tanındık ya bu piyasada.
Adamın çocuk yolda.
Bizim sembolümüz o.
Önemli değil abi. Çocuk var.
Çok büyük.
Konuşmuyorum.
<laughs> Ben konuşmuyorum.
Hepsi çok büyük bunların.
Nasıl?
Oğlum sen şöyle az öne gel. Ben arkama.
Zencilerin arasında kalmış sarışın gibi hissediyorum kendimi.
Yavrum gibi kaldım. Bir de elini arkama atmış sanki benden büyük gibi.
Bir de dans yapalım mı şöyle?
Hadi gel.
Sen öne geç, biz arkana.
Tamam olur.
Tren.
Yusuf bizim ikimizin şurada durması lazım onun için.
He. Şöyle.
Kısa şortunu giydin mi?
Tabii kırmızı şortumuz her zaman yanımızda.
Kırmızı şortunu giy öyle gel buraya.
Soyunsana.
Zaten sonra soyunmasın ya.
Ekmek çıkarıyor.
Oh no, Yusuf o kadar yoklukta. Oğlum bunu çiller dese kabul edecek.
Kardeşim biz kırmızı şortla tanındık ya bu piyasada.
Adamın çocuk yolda.
Bizim sembolümüz o.
Önemli değil abi. Çocuk var. Yok. Fark etmez.
<laughs> Yusuf her türlü her şeyi açığım diyor.
Yani.
Sergen sis ver.
Hadi toplan, düzgün muhabbete başlayalım hadi.
Evet.
Evet, neye başlıyoruz? Söyleyin.
Düzgün muhabbet.
Dinliyorum sizi. Hadi.
Kurucu sensin.
Ben, ben kurmadım abi, yok yalan.
Nasıl sen
Nasıl sen?
Pilav üstü kuru sadece.
kurmadın?
Pilav üstü kuru oğlum.
Va
Bu kadar. Satıyoruz işte kendi halinde.
Kardeşim on senedir bu camiada başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Zaten benim de abi.
Her şeyi o Honda Civic'e yaptığı üst kapaktan sonra başladı.
Abi Port Polis'ten sonra başladı.
<laughs>
Hayır, ben nasıl tanıştım bununla?
Stok diye geziyorduk.
Honda grubundayız.
Hayatımız yalan olmuş.
Şimdi abi I S'çiler I S'çilere cevap veriyor. Vitekçiler Vitekçilere cevap veriyor. F D altıcı üç kişiyiz zaten.
Evet.
Bir bunda var, bir bende var. Bir de Mami diye bir arkadaş var, onda var. Şimdi Tevfik soru soruyor. Kimse cevap vermiyor, ben veriyorum sadece. İşte iki üç grupta konuştuk. En son gene bir soru sordu. Baktım kimse cevap vermiyor. Buna yazdım direkt. Kardeşim gruptan sorma. Benim numaram var zaten şu an. Bana dedim özelden sor.
Biz istişaremizi edelim.
Ben, ben, ben ne lazımsa sana F D altı hakkında yardımcı olayım dedim.
Yapacağımızı yapalım.
Ondan sonra iki telefonla muhabbet ettik. Abi bir çay içelim falan derken abi E T K Garaj diye bir grubumuz var.
Konu buralara kadar geldi.
Gelir misin gider misin derken yok ben olmaz olmaz falan şey yaparken üç ay kaçtım. Abi ondan sonra bir baktım pat diye yönetimdeyim. E T K Garaj yönetim yazıyor.
Abi bunu herkes biliyor. Niye anlatıp duruyorsun?
İşte bilmeyenler var ya orada.
Biliyor herkes.
Artık ailemizi büyütüyoruz ya. Reklamlar.
Daha ne kadar büyüteceğiz oğlum.
Pioneer.
Evet.
<laughs> Pioneer.
Abi Çin, o Çin.
Pioneer T S S yirmi.
Abi Çin o Çin.
Forex ana bayisinden sesleniyorum.
Burada Pioneer satıyor.
Oho!
<laughs> Burada Pioneer satıyor.
Yanında bir bayilik daha vardı herhalde ya. Tek Forex değildi.
Edison muydu?
Kadens mi?
Hayır.
Cadence vardı. Başka?
Alpine da satıyordu herhalde.
Alpine vardı.
Alpine'i milattan önce almış.
Hmm.
Bir de lider var hoca.
<laughs>
Neyse tabii ki asıl ana bayiliği Edison.
Lider var.
Şöyle.
Oğlum Edison ampulü bulmadı mıydı?
Abi o Edison değil miydi ya?
Thomas Edison.
O şarkıcı mıydı?
Hakan abi.
Yazıklar olsun. <laughs> Allah! Hemen reklam.
Edison. Abi ampul olması lazım. Edison ampulü buldu.
Hayır, yıllardan beri buluyor. Her şeyi buluyor.
Abi teyip bu.
Ledi bulmuş işte burada da amına.
L E D'i mi bulmuş?
He, daha içinde led var.
Ya şimdi reklamı bir kenara bırakalım tekrar.
Sırrı, sırrı diyor.
Evet, kenarda.
<laughs>
Edison sır saklar.
Şimdi Aycan abi böyle diyor Tevfik'le tanıştığı şekilde. Tevfik o dönem bir kaza yaptıydı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sağ arka lastikle alakalı bir trafik kazan olduydu.
Ha işte şase yamuktu.
Aynen.
Ön üç parça yok.
Ee, yaptırmışlar Honda'yı.
<laughs> O ayrı, o ondan sonra.
Tamponu parçadan saymıyoruz değil mi?
Hayır, o ondan sonra.
Biz Tevfik'le oradan böyle muhabbeti ilerlettik. Tevfik geldi ya dedi belli bir hızdan sonra dedi işte araba dört lastik düz gitmiyor.
Direksiyon.
Direksiyon oynuyor falan. Bunun peşine düştük biz. İşte o dönemler yanımızdaki arkadaşla bunun sorunu çözdük. Derken sende ne var, bende bu var. Beni Aycan abiyle tanıştırdılar. Aycan abi geldi bana dedi ki ben dedi tespihe çok meraklıyım dedi. Elimde doğan bir tespih var. Bakabilir miyim kardeşim dedi. Ben de o dönem üç çantadan aşağı gezmiyorum.
Bu ara neredeyiz?
Ankara yolundayız. Standart rol cebinde.
İllegal, illegal yarışta tespih bakıyorduk.
İllegal ya işte herkes orada hangisi kimle deneyecek muhabbetler dönüyor. Biz Aycan abiyle tespih muhabbetindeyiz. Üç çantayı da şöyle Aycan abiye bir açtım. Bir baktım arabaya gitmiş iki çantada kucaklamış o geliyor.
En son kaputların üstünde tespihler açılıydı. <coughs> Millet yan arabada turboya bakar. <laughs> Ne var diye. Biz oradan aa bu kehribar mı? <laughs> Bu Osmanlı benzetmesi mi? <laughs> Ona bakıyorduk yani.
Konu buralara geldi. Bunun ana sorumlusu sensin kardeşim. Bunu kabul et.
Yükle, yükle kardeş, kes.
O zaman sen olmasaydın bunlar kesin mezatçı olurdu.
<laughs>
Mezatta tespih satarlardı. Bunlardan başka bir şey olmaz.
Kardeşim o dönemler mezat ne bilmezlerdi.
Aynen büyük ihtimal şey yapmazlardı ya.
Yok lan, Facebook'tan yapıyorlar.
Yapıyorlardı canlı yayın. Bahattin diye biri vardı. Ben ondan hep yüzük alıyordum.
<laughs>
Siz, siz Facebook zamanını biliyor musunuz?
elli lira.
yetmiş beş. Bilmez olur mu?
Siz de yaşlanmışsınız. <laughs>
Abi biz, biz form siteleri döneminden gelme insanlarız ya.
Biz sıfır nokta Facebook'a kadar hakimiz abi.
Mirç, kelebek falan var mı sizde?
Ya o şeyi biliyor musun bacanak sen? Şşş, nah çekeceğim.
<laughs> Tabii canım.
Facebook'ta nah çekeceğim hatırlıyor musun?
Bilmez olur.
O şey değil miydi oğlum? Bunlar amcaoğlu, Tussiki, yan çek.
O Japon malı amına.
Ben
Bu da ya.
Bu Çinli.
Çinliyim abi.
Oğlum bir de Koreliler var.
Bu çakma amına.
Koreliler bizden değil abi.
Bu şey gibi mi? Konya'daki <laughs> Dağlı Ovalı gibi mi?
Aynen, kabul etmiyoruz abi ya.
Tamam.
Her çekik Japon değildir. Her çekik Çinli de değildir.
Ne?
Bu kırmızı şort muhabbeti nereden geliyor ya?
Özbek de olabiliyor. Ne?
Kırmızı şortlu muhabbeti.
Güzel soru.
Bacanak
Allah.
<laughs>
Çinliler zamanında fakirmiş, tamam mı? Bunlar evde bir kırmızı don giydirmişler, onunla geziyormuş.
<laughs> Noel Baba gibi.
He.
Kırmızı şortlu sen mi anlatırsın?
Sen anlat abi ya. Ben çok heyecanla şimdi ağzımdan kötü şeyler çıkabilir.
Küfür kıyamet. <laughs>
Yok ben o zaman tadında anlatayım onu ya. Bu kırmızı şortlu muhabbeti nasıl oluyor? Ee, gene standart Ankara yolu yarışlarda. Şimdi piyasanın abileri tamam mı? Araba topluyorlar, çok hızlılar. Şimdi bizim ekip genç. Daha çocuklar, gençler, yeni hevesliler. Ama unuttukları ne var biliyor musun? Arkadan gelen nesil daha hızlı geliyor, daha çok araştırıyor. Daha çok bilgiyle geliyor. Ama durumları yok. Maddi durum <coughs> oldukça Arabaya veriyorlar bilgilerle beraber. Bir gün böyle bir yarış oldu abi. Piyasanın abisiyle, bizim ekipten biriyle.
Bizim ekiptendi.
Altı, altı boy falan mıydı?
Altını çizelim.
Aşağı yukarı ya.
Altı boy, altı boy falan geldi.
beş, beş, altı.
Bahsettiğimiz araba daha küçük olmasına rağmen.
Dağlar bayırlar girdi araya. Söylemesem edemezdim.
Ha, ondan sonra ortalık böyle fena kızıştı. Arabada olmayan bizde enjektörler çıktı.
Tabii tabii.
Değil mi? Öyle bir sürü turbomuz hibritti.
Araç full O E M'di.
Gitti.
Sadece on beş kırk dokuz vardı. İşte arabada medkit var dendi.
Camkar olarak ben de sakladım araba.
Enjektör var dendi.
Ha, aynen.
Turbomuz hibrit oldu.
yirmi elli altı dediler.
Tabii tabii on beş kırk dokuza yirmi elli altı dediler falan.
Aynen. Ya ondan sonra biz geçince siz şeye döndü. Üç kağıda vurdunuz diye kırmızı şortlu çocuklar, dünkü şortlu çocuklar oldu. Ha, çillerin şeyde oradan sonra ona kaldı. Şimdi çoğu yerde böyle çiller geldi mi şortunu giydin mi geldi? Kırmızı şortlu çocuk ne yapıyorsun falan diyoruz. Ha bize güzel malzeme vermiş oldular.
Ya işte
Eğlendik. O zaman da eğlendik ama.
yorumlarda siz kırmızı şortla gezerken biz araba koşturuyorduk dediler. Biz bunu inkar etmedik ki hakeza Konya'da Allah var. Çok da elimizden tutan adam da oldu. Yani ben bu konuda haklarını yiyemem.
Yok oldu.
Ama böylesi de çoktu. Ee, sağ olsunlar böylesi de bize çok güzel <laughs> malzemeler verdi işte. Her birleştiğimizde o kırmızı şortumuzun konusu açılır.
Makarasını yapıyoruz.
Şortlu çocuklarla eğlenmeye devam ediyoruz yani. Ya bu iş biraz gönül işi. Çoğu kişi piyasada bunu e, idrak edemiyor galiba. Herhangi bir şeyde üst seviyeyi kollaman için maddi imkanın çok olması lazım, çevrenin çok olması lazım. Ya da başkası bunu yapamayacak gibi bir şey yok. Devir her zaman değişiyor. Ben zamanında hıza merak olduğu zaman da ben de atmosferik. Benim bilgim atmosferiye. Diyorum ya biz port polish yapardık. Kolla oynardık, şey yapardık. Abi şimdi adam bir yazılım atıyor.
Ya atmosferikte
Benim atmosferikte alacağım beygiri sadece yazılımla alıyor.
Artı yüz beygir.
Ha.
atmosferikte kapak yapıp beyin tesisat böyle harici beyinle bobin yapmışsan, ne bileyim egzoz yapmışsan çok büyük artıydı abi bunlar. Hele ki Strong'la oynamışsan o bambaşka bir seviyeydi yani.
Artı artıydı kap şeyi port, port polişi tutturamıyordun ki kaç kapak yeni yeniyordu onun için.
Ama bir dakika şu konuya gelebilir miyiz? Stage beş yazılım attım.
Çao, çiğ köfteci yazılımı.
Stage dört yazılım attım. Artı elli beygir, artı iki yüz beygir.
O zaman şey yapsana mesela bizi.
Ne yapalım?
Şimdi e, Emre ile bu konuda siz daha iyisiniz bize göre. Biz <laughs> Yusuf'la biraz daha görsel taraftayız.
Estağfurullah abi.
Yo ben büyüğüm diye her şeyi biliyorum ya da yıllardır camiadayım diye biliyorum diye bir şey yok. Ben her zaman bunu söylerim. El elden üstündür abi. O konuda ben sizin hakkınızı yemem. Şu an rol konusunda, motor içi konusunda benden kat kat fazla bilgiye sahipsiniz. Şimdi stage bir, stage iki olmazsa bunları bir küçük bir anlatsanıza ne olduğunu.
Abi anlatacak bir şey yok.
En azından dinleyen arkadaşlarımız da bilsin.
Zaten yapan, yapan adam bilir. Arkadaşlar yazılım yazılımdır. Stage beşi yoktur. Net. Stage dediğimiz muhabbet parçaların artımıyla ilerleyen bir muhabbettir.
Stage beş yazılım attırdım o arabaya.
Kavramı genişletelim. Yani bugün e, aslında stage kelimesi e, mekanik değişikliklere göre verilen bir e, isimken ne yazık ki bizim Türkiye'mizde Ee, orijinal orijinal turbo, orijinal enjektörde stage üçlerimiz var.
<laughs> Arabanın setup'ını belli ediyorsun. Stage iki buçuk yazılım attım.
Yani mükemmel ustalar.
<laughs>
O tam şey, e, programı yüklüyorsun ya beyne, şimdi tam atarken yarıda kaldığında buçuk oluyor. Dosya normalde tam atamıyorsun.
Plus nasıl oluyor peki?
İnternetle alakalı bir şey
İnternetle alakalı.
Plus nasıl oluyor birader?
İndirme gücü yavaşsa sıkıntı.
Onu bir anlatsana. Plus'ı bir anlatsana.
Plus.
Bir de Stage iki Plus var birader.
Kanka ben, benimki altmış sekiz beygir, ben bu kadar biliyorum.
Plus'ta şöyle oluyor. Atmaya yakın o bidiyi söküyorsun.
<laughs> Benimki bu kadar.
Neyi?
Tam ikinciyi atmaya yakın o bidiyi söktüğünde o plus'ı o yarım oradan geliyor.
Tamam.
O bidiyi
Ha.
Ha.
söktüğün an
Kanka plus yarım değil ki tam.
Kanka ben
iki ise iki buçuk oluyor.
Aç.
ben şey diye biliyordum.
İkinin üstü iki plus'ta.
Plus.
Lisanslı ürünle atınca plus olmuyor muydu ya?
Şey gibi düşün ya, beyaz eşyada A plus plus var ya, onun gibi.
Lisanslı ürünle atınca plus olmuyor muydu?
Ha doğru, lisanslı olunca da plus oluyor.
<laughs> Aydınlandım birader.
Hocam o zaman bu şey gibi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Buzdolaplarında filan A plus plus var ya.
Tabii.
Ek yazılımlı onlar.
Ama hayır, buzdolabının A plus plus'ın amacı ne biliyor musun?
O yakıtı, az, yakıtı azaltıyor.
Rafları oğlum işte. Rafları o ya.
O bugün var ya ufkum genişledi
Ya, yakıtı azaltmıyor muydu?
Ne kadar artı varsa o kadar raf vardır.
bak. Entelektüel bir adam olduğumun farkına vardım. Böyle arkadaşlıklar edindiğim için çok mutluyum.
Nasıl yani?
Kardeşim bilgi birikimim artıyor sizle beraber. Teşekkür ediyorum bu engin bilgileriniz için.
Bence de, ben de bu yaştan sonra bayağı şey öğreniyorum işte.
Teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Sadece siz değil, Hakan abi de öğreniyor bizde bir şeyler.
Herkes dahil mi bu mutluluğa? Evet.
Evet.
Ben değilim. <laughs>
Abi sen çok geç kaldın.
Ben değilim.
Abi mesela şimdi bu bizim rol merakımız bir yana. Konya'da bizim bu e, garaj üzerinde modifiye dönüşümüz de çok farklı bir ortamdı.
O
Mesela Yusuf hani e, herhalde aramızda on on iki yıllık bir dostluk var. Bir de üstüne şimdi bacanak olmuş durumdayız.
o grupta sen Yusuf, siz zaten
Tabii.
Bir şey diyemedim.
dostunuz diye gelmişti.
Heh.
Yusuf'un arabanın ben ilk halini hatırlıyorum.
Yani Yusuf e, ben çok net hatırlıyorum. İlk mono amfiyle bas taktığımızda aracına öyle mutluydu ki.
Ama güzeldi bacanak.
Hani
Şimdi?
Ucuza güzel işçilik.
Şimdi?
Şimdi Hakan'a bile borcum var. Düşün.
şimdi
Şimdi yap yap bitmiyor abi.
Yusuf'un geldiği noktayı gördüğümde bazen şaşırıyorum. Ha, bazen kendimde böyle bir vicdan yapıyorum. Acaba bu adam benim yüzümden mi bu hale geldi? Sonra bakıyorum.
Pişman mısın ya?
Beni arıyor.
Sergen bana video çektiydi lan.
Evet, senin yüzünden geldi, evet, çaktırma.
Bentley jantları yeni taktık böyle. Sanayideyiz. O benim karşı dükkanda çalışıyoruz. Hemen sabah poğaça almaya gittim. Baktım orada hemen orada video çekti. Edit yaptı.
Beleşe hemen ayarladım.
He beleş. Beleş edit.
<laughs> Sergen o zaman şey niye geçiyordu? Abi arabanın fotoğrafını çekebilir miyim?
Mobil editör.
He mobil. Oğlum otomatik kapıcıydı lan bu.
<laughs> Biliyorum.
Düğmeye basıyor kapı açıyordu adam.
Peki arabayı toparlarken Yusuf bir soru soracağım. Arabayı toparlarken nasıl motivasyon edindin? Her Türk erkeğinin olduğu gibi bu amına kodumu salağı yapıyorsa ben de yaparım.
Benim arabamı kimse yapamadı bacanak. Ben kendim yaptım.
Yok. Şimdi motivasyonu böyle mi aldın en başta?
Yo.
Eyvallah. Sordum sana.
Dayı ne oldu, ne oldu biliyor musun? Bak hiç hiçbir şey yoktu ortada.
Air takalım, jant takalım. Ben bir jant taktım, tamam mı? Hatta jant taktım, Bentley taktım. Şu şerefsizdi, bu araba çok yüksek bas dedi. Video çektiği gündü, tamam mı? Ondan sonra Air taktık arabaya.
Medyacımız da sıkıntılı kardeşim. <laughs>
Ben işe gittim. Bir tane Toyota Corolla geçti yanımdan. Arabamda Air var, adam helal. Benden basık geziyor. Arabayı basamıyorum, lastik sürtüyor. Dedim a**ına kodumun arabası, seninle görüşürüz. Tayyip'in oraya bir gittim.
Bak.
<laughs> Tayyip'in oraya bir gittim. Jant, jant beğeniyorum. O zaman V R C yeni çıktı da hemen getirdiler koydular filan. otuz beş yanak lastik var arabada. Ananı s**, ben binemem ki, kırılır. Bunu aradım oğlum bak böyle böyle gel buraya, beni kandıracaklar.
Yok, küfür yok.
Bu piç de onlarla biri oldu mu?
Hayır bak. Bir saniye, beni kandıracaklar diye beni çağırdı ya.
He.
Bunların ilk seçtiği lastik yüz doksan beş otuz beşti. Ben geldim yüz altmış beş otuz beş taktık arabaya.
He.
Niye taktınız kardeşim?
Ondan sonra bunlar var ya bir gaza geldi.
Takmasaydınız.
Abi jant takalım edelim. Ben başka jant diyorum, bunlar bunu takacaklar, kafaya koymuşlar. Jantı bir taktık, ondan sonra zaten olay koptu.
O gün ben de vardım.
Ondan sonra <laughs> ondan sonra
He bak o da varmış işte, gördün mü?
Ben yoktum birader.
sembolün ve Yusuf'un hayatı değişti diyebiliriz aslında.
Adam borca sürüklendi.
Oğlum hala bitmiyor ya.
<laughs> Rahat hayattan boktan bir hayata geçiş oldu.
Bahsettiğimiz lastik ebatları zor bulunan bir şey biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
En son Yusuf yedeği dört dört alıyordu.
Ben en son...
Her fuara gittiğimizde lastik balonladı, gel lastik değiştir.
Yedek lastikle
Abi biz
En son yanımızda artık şey yapıyorduk.
gidiyorduk. İslet.
İstetme jantla gidiyorduk.
aynen Yusuf en son
Jant lastik istetme gidiyorduk yolda.
Nişanda altın yerine can taktık, lastik taktık ya.
Evet, Golt'a çevirdik.
Ni nişanda evet altın.
birisi V R C bozdu. Yusuf ikisini aldı.
Hanıma, hanıma bir altın eksik taktık, jant aldık.
Biz fuarlara giderken arka koltukta iki tane yedek jantla gidiyorduk direkt. Yani çünkü yolda sürekli patlatıyoruz. iki bin yirmi bir sezon değil miydi o?
iki bin yirmi bir sezon.
iki bin yirmi bir.
Herhalde dokuz takım lastik aldı o sezon Yusuf.
iki bin yirmi birde V R C ile girdim.
Ha ben şu üzerinde uyuduğum jantlar değil değil mi onlar?
Yok, onlar benimdi.
İyi tamam.
Dur karıştırma.
iki bin yirmi birde
<laughs>
<laughs> Amasya fuarında Aurus'un arkada, Özcan direksiyonda, ben yanındayım.
en çok fuara gittim fuar.
Şimdi fuara görsel olarak jantla götürüyoruz ya.
Hı hı.
Ee.
Ayağımızdaki jantlardan filan olan arabaların. İki tane jant var. Kendi çantamız filan var. Özcan tribe girdi direksiyonda.
Niye?
Arabadan bir ses geliyor diyor. Tamam mı? Oğlum ne sesi gelecek diyorum.
Tevfik uyuyor.
Duruyor, teybi kapatıyor filan. Tamam mı? Komple kapatıyor teybi. Parazit var mı sanki? Parazit gelecekmiş gibi. Abi diyor sesi duymuyor mu diyor. Ulan yanda ben tribe girdim bu sefer. Ne sesi? Bunun horladığını ben farkındayım ama o fark etmemiş. Abi diyor bir kesiliyor bir geliyor diyor.
Abi şimdi Özcan bu sesi duyuyorsa demek ki bu horlamak değil hani.
Tabii canım, çok üzeri bir seviye.
Ama ama öyle bir yatış şekli yok abi. Jantın üstünde şöyle kafa, tamam mı? Ayakları karşıya sıkışmış. Bunu oraya istif yapalım, basalım desek anca girer.
Bizim bizim en kötü fuar yolculuğumuzdu ama.
Adam o şekilde uyumuş abi, giderken uyuyor. Özcan da tribe giriyor. Arkadan bir ses geliyor diyor, bir geliyor bir gidiyor diyor.
Amasya.
Amasya, Amasya en iyi fuarımız.
Öl, öldü değil mi? Amasya çok.
En kötü yolculuğumuz.
En kötü yolculuğumuz değil. Neden? Şoför biz değildik ki oğlum bize de.
Ya haklısın.
E buydu şoför.
<laughs> İlk kez hiç araba sürmeden gittik.
Benim farlar yanmıyor. Gece yola gidiyoruz. Uzun yakıyor, eliyle tutuyor.
Oğlum benim en, en kötü fuar yolculuğum neydi biliyor musun?
Böyle tutarak gitti arabayı.
Marmaris'ten dönerken Özcan'ın başı ağrıyordu.
Yapma ya.
Sen kullandın değil mi?
Ben kullandım. Gözlerim görmüyor dedim.
Ama bir de şey vardı Aycan abi.
<laughs> Gözlerim görmüyor dedim. on beş dakika sürdü arabayı.
on beş dakika sürdü. Gözümü kapatamadım. En son in dedim arabadan, ben uykusuz süreyim.
<laughs> Hayır abi, İzmir'den dönerken de sürdü arabayı.
Ama şöyle bir durum var.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Şu, oğlum.
Bence bunun problemi seninle. Biz beraber benim arabayı almaya gittiğimizde benimle dönerken sürdü. Hem de uzun bir süre sürdü.
Kanka otomatikse sürer.
Değil oğlum.
Yok Corsa.
Opel'i aldığımızda.
Şöyle bir durum var. Normalde benim gözlerim görüyor.
Sen pis.
Bu ipneliğine
<laughs>
Süresi gelmiyor.
<laughs>
Yok oğlum yorulacak. Ertesi gün iş var
Hayır bence bunun
Aynı
salak mısın?
problemi bence bunun
ben gibi.
Şimdi <laughs> Özcan yolda yüz onu geçmez ya.
problemi Esra'la.
Standart yüz ona sabitler abi. Arabada biliyorsun cruise kontrol falan açmayız biz.
Tabii.
Özcan'ın bilek zaten cruise kontrol.
Özcan'ın ayak direkt hız sabitleyici.
yüz ona sabitleriz. Özcan şimdi başım ağrıyor diyor. Şöyle yapıyor, tamam mı? Araba yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Özcan şöyle görüyor. İhtiyar gözlerim görmüyor diyor, diyor. Niye basıyorsun diyor. Basmadan gidemem ben diyor. Bak on beş dakika dayanabildi. Özcan şurada ne yazıyor diyorum. Görmüyor musun sen o tabelayı diyor. Ne yazıyor?
Orada tabelam var.
Tabela mı var lan diyorum, tamam mı? <laughs> İhtiyar ciddi misin sen diyor. Tamam mı? Sen diyor niye şeridine girmiyorsun diyor. Oğlum ortadaki beyaz çizgiyi takip ediyorum yoksa görmüyorum yolu diyorum. on beş, on beş dakika demedi abi.
Özcan, Özcan.
Tamam mı? İhtiyar şu sağa bir çek artık dedi. Sağa çektim, baktım ben başım ağrı sürüyorum dedim. Yolda nasıl gidiyorduk biliyor musun? Ben yanında sigarayı yaktım, telefon elimde. Özcan böyle. Başı Öz Özcan
Bir dakika, bunu söylediyse sigara yakarım hocam.
Sigara serbest mi?
Ö, bak
<laughs>
Sağlıklı yaşam.
bak Özcan şöyle bak. Özcan şöyle.
Sağlıklı yaşam için Liston için.
Çiller.
Benim en sağlıklı içtiğim şey sudur.
Tamam. İnandık mı?
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhaba kardeşim.
İnandık mı?
İyi misin?
İnandık.
Bence hiç inanmadık.
O su içiyor sadece, ondan sonra yasak. Sadece mineral alabiliyorum.
Zemzem.